Arkadaşlar merhabalar. Atakum İstiklal e, Mahallesi'ndeyim. E, burada dört katlı binada on altı tane ebeveyn e, banyolu, salon mutfak ayrı iki artı bir yüz metrekarelik daire satıyorum. Bu portföyler ofisimize ait, danışman arkadaşların e, çalıştığı e, portföyler. Şu anda ekranlarda binanın önünden Atakum manzarasını e, görüyorsunuz. Bilmeyenler için e, söylemek istiyorum. İstiklal Mahallesi Cağaloğlu Caddesi ile çevre yolu arasında, burası çevre yoluna yakın, deniz manzaralı, havadar bir bölge. Şimdi bu binadaki e, daireleri hep beraber tanıyoruz. Arkadaşlar burası özel okullar bölgesi. E, yer yer inşaatlar da devam ediyor. Şu karşıki inşaatların üst tarafı e, çevre yolu Recep Tayyip Erdoğan e, bulvarı olarak geçiyor. Binamızın girişten manzarası bu. Her katta dört dairemiz var. Şurada da ekstradan yaya girişimiz mevcut. Yeni bitti, iskanı yazılıyor. Hiçbir sıkıntısı olmayan bir e, bina ve daireler. Buradaki on altı tane iki artı bir dairenin satışını e, yapıyoruz. Şöyle ön cepheden de tekrar göstereceğim. Burası ve arka tarafı e, binanın otoparkı. Bulunduğum yerden bu manzarayı alabiliyoruz. Deniz manzaramız çok güzel. Şu iki tane evler, e, şu iki e, kütle bina Vega evleri olarak e, biliniyor. Site dairesi. Yine sağdaki e, şu konutlar yayla konak e, iki evleri. E, buradan yaklaşık sekiz yüz otuz metre e, Cağaloğlu Bulvarı'na e, mesafemiz var. Denize de bir buçuk kilometre gibi mesafemiz var. Çevre yoluna, üst taraftaki çevre yoluna olan mesafemiz yaklaşık iki yüz elli e, metre. Güzel bir girişimiz mevcut. Bina doğal gazlı. Şurada engelli girişimiz de var. Yine şifreyle e, giriliyor. Yine kapının çıkışından e, manzaramız bu haliyle. İşte kapıdan e, girdiğimizde hoş ve güzel bir görüntümüz var. Çok güzel bir holü mevcut. Kamera sistemimiz de bulunuyor. Ve buradan asansöre e, çıkıyoruz. Her katta dört daire var demiştim. Ben size üçüncü kattaki iki daireyi tanıtacağım. Diğerleri onun simetrisi.
Arkadaşlar asansörden çıktığımda solda bir dairemiz var. Binada e, sağda bir dairemiz mevcut. Ve karşıda da yine iki tane e, dairemiz e, mevcut. Ben bu deniz manzarası olan üçüncü kat soldaki bu daireyi e, sizlere tanıtacağım. E, yüz metrekare net kullanımımız var. Girişte e, solda e, iki dört artı kapılı bir vestiyerimiz mevcut. Özel yapım. Yerler altmışa yüz yirmi granit, şu haliyle göstermek istiyorum. Burası evin e, oturma odalarından bir tanesi veya yatak odası. Karşısı evin mutfağı, sağda da evin salonu mevcut. Yine kapının arkasında da diyafonumuz e, var. E, ben salon mutfak ayrı, evin hem en sağındaki salondan başlamak istiyorum. Yaklaşık yirmi beş yirmi sekiz metrekarelik bir salonumuz var. Yere kadar salon Fransız cam. Şu cam açılıyor. Yine şu alanda da çiçek koymaya, arkasını, camın arkasını silmeye yerimiz mevcut. Ee, ve salondan mutfağa, balkona geçişimiz mevcut. Sürgülü bir kapısı var burada. Mutfaktan geçişte burayı daha detaylı olarak tanıtacağım ben. Ama şunu söyleyebilirim. Bakın buradan e, çok güzel bir deniz manzaramız var. Köşe bir daire olduğu için önümüzde kesinlikle kapamıyor. Salondan çıkıyorum. Sağda evin mutfağına geçiyorum. Yine L şeklinde bir mutfağımız var. Ve buradan da e, tekrar evin balkonuna çıkışımız mevcut. E, Şurası Yayla Konak iki evleri geçiyor. Şurası e, Vega e, evleri e, ve Atakum. E, şu öndeki alana bina yapılacak. Bura gelişim konut alanı e, içerisinde. Önü kapanmayacak. Çok güzel iki artı bir bir daire. E, şu soldaki kapıdan da evin salonuna geçiyoruz. Buradan tekrar mutfağa giriyorum. Şöyle tekrar dolapları, malzemeleri göstermek istiyorum. Evin çıkışı. Sağda evimizin odalarından bir tanesi on iki on üç metrekare civarı. Buradan da aynı manzarayı alıyoruz ve ilerliyorum. Solda evin banyosu arkadaşlar. Ana banyosu. Görüyorsunuz şurası çamaşır makinesi yeri. Duşakabinimiz.
Klozet şu arkada, her şey yerli yerinde. Ve burası da evin yatak odası. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Klozetimiz var. Duşakabinimiz mevcut. Lavabo e, yeri yok arkadaşlar. E, burada. Yine burada yere kadar Fransız camımız ve sürgülü kapımız var. Burada ikinci bir balkonumuz mevcut. Manzaramız da bu haliyle. Evet, bunun simetrisi olan diğer cepheyi tanıtacağım. Orası da aynen iki artı bir. Diğer daireleri de aynı. Planı biraz farklı. Hemen asansörün sağında. Bu dairede ise girdiğimizde direkt karşıda evin salonu var. Aynı büyüklükte bir salonumuz mevcut. Buradaki manzaramız da bu haliyle. Salondan evin balkonuna çıkabiliyoruz. Bunun balkonu dikdörtgen e, şeklinde arkadaşlar. Aynı balkona mutfaktan da girebiliyoruz. Evet, hızlı bir şekilde. Yine girdiğimizde kapının solunda aynı büyüklükte bir vestiyerimiz var. Solda evin alaturka tuvaleti. Ortada sağda evin e, mutfağı mevcut. Şu haliyle. Ve mutfaktan yine evin balkonuna sürgülü kapıdan çıkabiliyoruz. Burada da çok güzel bir manzaramız var. İşte batı çevre yolunu görebiliyorsunuz. Şu araçların geçtiği yer şu yan taraftan daha yakın. Atakum ayaklarınızın altında. Hoş bir daire. Evet, e, mutfağımız da bu haliyle. Ve tekrar ilerliyorum. İleride solda evin banyosu arkadaşlar burası. Evet. Ve şu kapının arkasında da duşakabinimiz e, mevcut. Ve buradaki diğer bir e, çocuk odamız. Ve burası da evin yatak odası. Yine ebeveyn e, banyolu bir yatak odası. Burada da duşakabin mevcut. Lavabo var. Klozet yok arkadaşlar. Alan dar olduğu için bu kadar sığdırılmış. Yine burada da ikinci bir çamaşır balkonumuz var. Diğer evdeki kadar. Yine buradan da deniz manzaramız mevcut. Evet, şimdi çıkış e, yönündeyim. Evet, İstiklal Mahallesi'ndeki on altı tane iki artı bir dairemiz yeni sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.